Aman tanrım. Şöyle nasıl göstereyim lan? Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl uyuyor aman tanrım. Oh my god. Oh my god. Süper uykuda. Süper uykuda pardon. Uykuda ya, uykuda dedim yanlışlıkla. A D mi kassam A P mi maç ya? Karar veremedim ama mid veya top lane salmadılar. Ben de dedim neden ölümcül tempolu bir Katarina yapmayayım, değil mi? Yapılır yani. Chill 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 chill. Adamlar bütün spelllerini harcadılar. Bütün spelllerini harcadılar ve ben hiç vurmadım bu arada. Hiç vurmadım. Sadece J- Lux vurdu yani. Lux Q attı. Ben hiçbir şey yapmadım. Oh shit. Aa, büyük minyon, büyük minyon, büyük minyon, büyük minyon, büyük minyon. Abi. Fuck ya. Aa, büyük minyon kaçırdım. Ne diyor lan Zilean? Benim İngilizce bazen yetmiyor bunla- bunlara. Ne diyor anlamadım.
Bazı zamanlar benim Türkçe yetmiyor.
<clears throat> Abi yine yine büyük minyonu kaçırdım ama. Okey, otuz bir farmım var <laughs> arkadaşlar. Nedense bir gülesim geldi tam otuz bir deyince. <clears throat>
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim.
Okey. kırk altı farmım var lan. Jhin'e farmda koymuşum. Easy peasy lemon squeezy. Ee, bu maç ne alacağız? Üçlü kuvvet olur mu aslında? Mahvolmuş üçlü kuvvet direkt ondan sonra nasıl? Oyunda bu arada hiçbir şey yapmıyoruz ya şu an. Sadece farm. Zilean, Jhin gibi karakterlere lane, yani lane kazanmak zor bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hele hele menzilsiz bir char'la bu denli kazanmak. Yani Lux'ın sayesinde de oluyor. Farkındayım da. <clears throat> Okey, çok güzel. Oğlum sürekli böyle boğazım bir gıcıklanıyor ya. Dur su içeyim. Okey. Geri çıkalım hemen. Güzel. Ya Lux ne zaman tutarsa kill alıyoruz ya. Zilean da altı olamadı bir de. Onun da etkisi var. Okey, çok güzel. Ah shit.
Amına koyayım, ward varmış orada ya. Aa, ben de diyorum bu adamlar ne yapıyor? Niye öyle duruyor? Bu arada direkt üçlü kuvvet de alabiliyorum. Alsam mı? Direkt aldım abi. Ee? Abi bir can kaçtı adam. Herif bir can. <clears throat> Oğlum bu ne lan? Tamam. Güzel. <laughs> Herife, herifi tost yaptık resmen ya. Böyle bam. Zortingenstraße yaptım adama. <laughs> Dur bakayım. Ne yazacaklar acaba? Özür dilerim çünkü çok iyiyim yazdım. Egoya bak amına. Akali iyi durumda bu arada, beni kesebilir. Hiç M R'ım yok ya. Lan bir asist alaydık be. Abi oyun başından beri ben büyük minyon alabildim mi arkadaşlar? Çok merak ettim ya. Hani bir insan hiç mi büyük minyon alamaz anasını satayım? Geliyorum. Başka? Yok mu? Okey. Oğlum çok hızlı vuruyorum lan. Harbi çok hızlı vuruyorum. Dur bakayım. Şöyle göstereceğim. Bayağı saldırı hızımız arttı bu arada o fight'ta. bir nokta seksen dört saldırı hızım var. <laughs> Bunu aldık, tamam mı? Dövüşçü itemlarına bakayım. Muhtemelen Haşmet Leader alacağım ya. Dümdüz Haşmet Leader alacağım. Gel buraya. Buraya gelin. Come here, come here. Ah be oğlum. Ah be. Adamlar çok slow atıyor bu arada ya. Fark ettiniz mi onu? Tamam. Abi lütfen ya.
Ya oh, please please. İşkence çekiyorum, bu ne ya? Bende shutdown kalmadı aga bu arada. Yani Kindred da bayağı güçlü gibi duruyor şu an. Tek güçlü olan Kindred zaten adamlarda. Adam üç buçuk item lan bu arada. Yani hafife al- alınacak bir gücü yok şu an Kindred'ın. Adam bütün shutdown'ları topladı. Artık yani bir şeyler yapmamız lazım. Tabii benim canım yok. Wait, what? Ultileri yok lan adamların. Abi yardım etsenize, bu ne? Ee? Abo. Adamlar hem baron aldı hem shutdown gold'u aldı. Çok büyük sıçış bu arada ya. Ananın nikahı ama bu ne ya? Öldüm lan. Bitir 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 lütfen lütfen lütfen. Bitir, lütfen bitirin. Come on. kırk saniye bak. Bu bitirdik bitirdik. Bitiremedik G G. Bu arada bitiremeyeceğiz gibi bir his var şimdi ama. Tamam. Lan vursana şuna! Abi şaka mısın? Şaka gibi ya gerçekten. O Kindred'ı bir koştururlarsa. Bu ne abi? Öldük a**ına koyayım, bu ne? İki tane ulti aldık. Gel gel. Bot lane çok iyi oynadı arkadaşlar. Evet. Bot lane kesinlikle <laughs> hak edilmiş bir win aldı ya. Harikaydı.
Güzel güzel güzel. Oğlum ölümcül tempo çok iyi lan. Yone ve Yasuo da çok iyi çalışır gibime geliyor. Daha çok Yone de geliyor ama. Oğlum çok hızlı vurmuyor muyum? <laughs> What? Oğlum çok iyi lan. <laughs> Q'm çok hızlı geliyor. Q'm çok hızlı geliyor. Dakika dört oğlum. Bir saniyede falan Q'm geliyor. Ekrem çok iyi değil mi lan? Oğlum harika lan. Hakikaten.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü s**.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Oh fuck. Of. Huh. Lol. Lol. Syndra'ya bak. Syndra bayağı iyi oynamadı mı ya? Adam iki ve bir outplay yaptı. Woo!
Evet, İngilizceniz nasıl?
Get out of my lane.
Bir s**k bilmiyor.
Lane'imden uzak durun size ezikler. Oo, temiz ulti, temiz ulti. Buradan devam. dört sıfır yüz yirmi bir farm. Oğlum fokuslanınca güzel oynuyorum ya. Harbiden fokuslanınca. Oh my god. Come on, devam. Woo, bir şey diyeceğim. Ölümcül tempo Yone yeni meta arkadaşlar.
Anasının a- <laughs> Evet. Bu ne ya?
Allah Allah. <laughs> Allah Allah diyecekleri duyar gibiyim de harbiden çok güçlü oğlum. Bu ne lan? Aşırı güçlü. Öyle böyle değil.
Tamam. Kestiniz mi? Oğlum F P S'im yüze düştü. Ne oluyor lan? O kadar çok animasyon var ki. <laughs> dört K param var aga. Salın bir base atayım. Bu arada full screen yapacağım. F P S'im fena düştü. Oğlum itemlerime bak lan. Tek base'de... Oo, G G. G G. Arkadaşlar yani perfect score'la oynadık. Farmımız perfect. Score perfect. Tam anlamıyla mua, mamma mia bir maçtı. yüz altmış beş farm. Attığımız hasarları da şöyle göstereyim. Ee, böyle farklı şampiyonlar görmek istiyorsanız ben yani benim ikinci, ikinci main'im falan zaten Yone ama genelde e, videolarda oynamıyorum ama oynamak yani oynamamı istiyorsanız eğer yorumlarda da belirtebilirsiniz bunu. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.